Be no thaw.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Reostas, e, Vikings'in takımının orta koridor oyuncusuyum.
Your death serves a greater purpose.
Yeni şampiyon Lissandra öncelikle oyun başlarında koridorda rahatça minyon biçme yeteneğine sahip.
I restore greatness.
Q e, yeteneğinin bekleme süresinin az olmasıyla minyonları rahatça kesebiliyoruz. E, oyun sonlarına doğru özellikle alan hasarlı skill'leri çok fazla olduğu için ve ultisini de kendi üzerinde kullandığı zaman hasar yememesi en büyük artısı bence.
I am Iceborn. Battle comes in
Lissandra'nın özellikle E yeteneğini ben çok beğeniyorum. Baskın yediğimiz zaman rahatça oradan uzaklaşabilme yeteneğine sahip. Ee, ofansif olarak da kullanabiliriz. Adamın yanına E ile yakınlaşıp W yeteneğiyle onun yerini mıhlayıp kombomuzu gerçekleştirebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Sefa Nesin Özel, Team Turkuaz takımının orta koridor oyuncusuyum. Lissandra'nın yetenekleri sersemletme ve yavaşlatma üzerine kurulu olduğundan dolayı kalabalık kontrol özelliği gayet yüksek ve kalabalık kontrolü yüksek olduğundan dolayı başka bir lane'e baskına veya kendi lane'ine kendi ormancısı veya başka biri tarafından baskına gelindiğinde skor çıkartma olasılığı yüksek.
I another frozen corpse.
Lissandra'nın en çok ultisini beğendim. Çünkü ultisi hem yetenek atışı değil hem de karşıdaki rakibi bir buçuk saniye boyunca sersemletiyor. Aynı zamanda sersemlettiğiniz, e, düşmanın etrafında belli miktar hasar ve belli miktarda slow bırakıyor.
Merhaba, ben Ferit Briskatır Karakaya, H V Kings'in takım kaptanıyım. Lissandra yetenekleriyle e, rakibi, orta koridorda rakibi daraltan bir karakter, sürekli baskı kuran bir karakter. E, yetenekleri sayesinde e, her an her yerde yüksek bir hasar e, verebileceği için e, rakip bunun için sürekli e, defansif oynayacaktır. E, bu yüzden orta koridorun hakimiyetini hep elinde tutan bir karakterdir bence. Lissandra takım savaşlarında savaşı başlatan karakter olmaya çok uygun bir karakterdir. Çünkü takım savaşlarında E yeteneğini kullanarak rakip takımın arasına uygun pozisyon alarak ışınlandıktan sonra ultisi ve W yeteneği sayesinde kontrol efektini de kullanarak e, inanılmaz bir hasar verebilir. Bu sayede takımını sırtlayan karakter olabilir.